23 Kasım Çarşamba Cumhuriyet Barış Pehlivan Süleyman Soylu yargılanamaz mı? Bilmiyordum, yeni öğrendim. Meğer Hanefi Avcı avukat olmuş. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 1981'de mezun olan Avcı, 2020'nin son günlerinde stajını yapmış. 66 yaşındaki emekli emniyet müdürü şimdi İstanbul Barosu'na kayıtlıymış. Görüyorum ki Hanefi Avcı yeni avukatlık kariyerine çetin bir mücadele başladı. Zira kendisinin rütbesini, silah ruhsatını ve pasaportunu alan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya karşı bir hukuk savaşının içine girdi. Hatırlayın, Avcı, FETÖ ve PKK ile ilişkilendirilerek bu cezayı aldı. Ancak ona göre bu bir kılıftı aslında Soylu'yu kastederek devlet yetkililerinin önemli suçlara karışmış kişilerle fotoğraflarının olması makul değil demesinin bedelini ödüyordu. Bu köşede 3 ay önce okudunuz. Başına gelenlerle ilgili avcı önce Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kapısını çaldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş hakkında suç duyurusunda bulundu iki isminde görevini kötüye kullandığını, kendisine iftira attığını söylüyor ve cezalandırılmasını istiyordu. Yetmedi, Cumhurbaşkanlığına hem bir şikayet dilekçesi hem de Erdoğan'a açık bir mektup yazdı. İçişleri'nde hukuka aykırı işlemler yapan anlayış etkin olmaya başladı. Eğer denetlenemezse ileride polis istihbarat ve yargı üzerinde etkinliğini artırarak hukuk düzenini bozan daha ciddi sorunlar yaratacak diyordu. Ancak saraydan bir yanıt alamadı. Duydum ki Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ise tartışma yaratacak bir karara imza attı. Başsavcı vekili Halil Maçkaya iki sayfalı kararında şunları yazdı. Olay, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bakanlık görevlileriyle ilgili işlerden kaynaklanıyor. Bakanlar hakkındaki görevlerinden kaynaklanan istatlara ilişkin soruşturma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait. Cumhuriyet Başsavcılığımızın bakanlar hakkında görev suçları ile ilgili soruşturma ve kovuşturma yapma yetkisi bulunuyor. Açıklanan nedenlerle şikayet edilen Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gününden Cumhuriyet Başsavcılığımızın soruşturma ve kovuşturma yetkisi olmaması nedeniyle dilekçenin işleme konulmamasına kesin olarak karar verildi. Özetle Başsavcılık Avcı'nın Soylu hakkındaki şikayetini tozlu raflara kaldırdı. Bilmeyenler için ilk bakışta sanki her şey hukuka da uygun görünüyordu. Lakin danıştığım hukukçulara göre büyük bir gariplik vardı bu kararda. Yeni sisteme göre bir bakanın işlediği suçtan ileride dahi yargılanmasının önünü kapatıyordu. Avcı da böyle düşünüyor olacak ki başsavcılığın soylu şikayetini ortadan kaldıran bu kararına karşı mücadele yoluna girdi. Her ne kadar kararımız kesindir denilse de Ankara Suç Ceza Hakimliği'ne itiraz etti. Avcının 5 sayfalık dilekçesini okudum. Özetle diyordu ki 1. Savcının bu şikayette dilekçenin işleme konulmaması diye bir yetkisi yok. 2. Savcılığın görevsizlik kararı vererek Süleyman Soylu hakkındaki dosyayı Adalet Bakanlığı aracılığıyla görevli Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermesi gerekirdi. 3. Yargı kararları kanunlarda açıkça sayılan çok özel durumlar haricinde itiraz ve üst yargı mercilerinin incelemesinden geçmeden kesinleşemez. Bakın, başsavcılığın Süleyman Soylu'yu koruyan kararı bozulması gerekse de sonuç ne olur bilemem. Bildiğim şu, Hanifi Avcı haklılığına inanmanın verdiği güçle Süleyman Soylu'ya karşı bir bayrak açtı. Avcı daha önce de böylesi mücadelelere girmiş, girdikçe gördüğü zulüm artmış, lakin sonunda kazanan ve haklı çıkan olmuştu. Soylu FETÖ'nün savcısı Zekeriya Öze milletim adına, geleceğim adına, çocuklarım adına, ülkemin yarınları adına minnettarım ve müteşekkirim derken avcı FETÖ'yü deşifre ettiği için o Zekeriya Öz tarafından hapiste tutuluyordu. Şimdi sanki soylu özün yarım bıraktığı işi tamamlamak istiyor.